TÜİK diyor ki enflasyon %70 diyor. Sizce enflasyon kaç Türkiye'de?
Bence %70'in üzerinde. Bence %70'in üzerinde.
ENAG var bir de. O da diyor ki hayır %70 değil %157 diyor.
Ya muhtemelen o civarlardadır ama bu bence belirleyici bir şey değil. Yani bu önemli olan bu değil. Önemli olan hissediliş. Ya şimdi bu son 5-6 yıllık süre içerisinde orta sınıfın erimesiyle beraber bazıları çok sert hissetti bunu. Yani asgari düzeyde geçinenler şu an %300'e yakın bir hissedişten fazla hissediyor. Bazı gruplarda hissetmiyor. Ya TÜİK herhalde çok hissetmemiş. Politika konusu olması aslında işin içini boşaltıyor. Yani örnek veriyorum, adam politikadan anlamıyor, siyasetten anlamıyor. Oy kullandığında bu işin doğru olduğuna inanıyor sadece. Yani demokrasinin aslında paradoksu budur. İyi ile kötüyü ayırt edemeyenlerin seçme hakkına sahip olması. Ya bunu hep şuna benzetiyorum. Uçak düştüğünde ya da uçak bir krizle karşılaştığında yolcular pilota müdahale edemiyor. Neden? Çünkü bilmiyor. Politikada böyle, vatandaşımız maalesef ki politikadan anlamıyor. İyi ile kötüyü ayırt edemiyor. Ve çok hızlı bir şekilde propagandaya maruz kalıp kötüyü seçebiliyor. Bunu biz her 20 yılda, 25 yılda bir yaşıyoruz. Bu hükümetlerle de ilgili değil yani. Bu bizim kültürel kodlarımızla ilgili. Hızlı ikna oluyoruz. Hızlı oy veriyoruz. Sonuç hep böyle oluyor. Bütün enstrümanları bir siyasal iktidara veriyoruz. Siyasal iktidar da işte o günkü pozisyonuna göre, keyfine göre bazen politikayla böyle domine edebiliyor ekonomiyi de. Bugün ekonomi domine oldu. Ya düşünüyoruz mesela biz tarım ülkesi miyiz? Değiliz. Çünkü domatese 25 lira para veriyoruz. Sanayi ülkesi miyiz? Değil. Çünkü otomotiv alamıyoruz. Yani şu an bir bağlamından kopmuş bir ülkeyiz biz. Ne olduğumuzu bilmiyoruz. Ne ülkesiyiz biz mesela? Herkes politika, herkes siyasetçi şu an ülkede. Adam, çok özür diliyorum. Yani şuna karşı değilim. Tabii insanlar politika konuşacak, siyaset konuşacak ama bunun bir temellendirmesi olmalı. Yani kahvede tütün sarıp Obama'nın proje olduğunu iddia etmek geçersiz bir şey. Küreselde geçersiz. Bizim işte kültürel olarak inşa olmamız lazım. İnşa olmadığımızda da böyle bunun gibi krizleri sürekli yaşayacağız. Ha, bugün düzelir, 5 yıl sonra yine patlar. Teşekkür ederim.
Enflasyonu soruyorum. TÜİK açıkladı %70 dedi enflasyona. ENAG da dedi ki %70 değil %157 dedi. Sizce hangisi daha gerçekçi?
Ya enflasyon zaten gözle görülür bir şey. Zaten şu an kötü bir durumdayız da. İş konusunda da emin olun yani çoğu çalışmıyor zaten.
Kendi çalıştığım yerden de biliyorum. Yani geliyorlar, işi beğenmiyorlar. Bırakıyorlar, gidiyorlar. Sonra diyorlar ki yok paramız yok, yok şunu alamıyoruz, yok bunu alamıyoruz. Zaten siz de görüyorsunuz, baksana herkes geziyor. Gençlerin zaten çoğu böyle.
İş beğenmemezlikten mi kaynaklanıyor bu durum?
Bakın çalıştığım yerde samimi söylüyorum, günde kaç kişi geliyor gidiyor. Yok ben tozda çalışamam, yok benim elim ağrıyor, yok şöyle, yok böyle. Ben kendim bakın fazla çalıştığım halde 15 bine yakın maaş alıyorum. İstediğim her şeyi de rahat rahat alabiliyorum yani enflasyon beni hiçbir şekilde etkilemedi. Zaten dediğim gibi çoğu iş beğenmediğinden böyle oluyor. Ama zam konusunda da bir gerçek var ki bayağı bir zamlı her şey. Asgari ücretle geçinmek zor.
Peki insanlar bu yüzden çalışmıyor olabilir mi? Çünkü asgari ücret alıyorlar ve asgari ücret çok çalışmalarına rağmen asgari ücret alıyorlar. Çok çalıştıkları halde istedikleri hiçbir şeyi yapamıyorlar bu enflasyonda. Belki de bu yüzden bırakıyorlardır.
Ya bu doğru zaten. Asgari ücretle geçinmek şu anki şartlarda zor. Zaten bir kira vermeye kalksan en az 1,5 şu an Bursa şartlarında. Zaten bunun faturaları falan filan yetmez bir kişiye. O konuda haklısınız ama her yerde asgari ücretle çalıştırmıyor. Biraz fazla çalışma saatleri oluyor, mesai saatleri oluyor. Ben mesaiyle çalışıyorum şahsen. Dediğim gibi 10 bini geçiyor, 12 bin, 13 bin, 15 bin alıyorum. Rahat rahat geçiniyorum. Ama asgari ücret konusunda zaten bilmiyorum, Haziran'da biraz yükselteceğiz diyorlar ama ne kadar yükseltecekler?
Siz ne olarak çalışıyorsunuz?
Ben kaynakçıyım, otomotiv sektöründeyim. Türk Traktör'de çalışıyoruz biz. Biraz çalıştığımız yer de iyi zaten. Gelenler zaten dursaydı şu an iyi bir şekilde maaş alırlardı zaten. Ama bu asgari ücreti yükseltmek yerine bu gelen zamları düşürseler insanlar için daha iyi olur bence. Yani bu sebzeler olsun, kiralar olsun. Ya evler zaten 300 bin liraydı, şu an Bursa'da 800 binden aşağı ev yok. Kiralar zaten 700-800 diyor herkes, yok şuradan zam geldi, yok buna zam geldi derken 1,5-2 bin yaptı. Bu insanlar nasıl geçinecek?
Peki neden böyle oldu? Neden bu kadar fazla zam geldi? Hani evet sizi etkilememiş olabilir ama bir kısmının çok etkilendiğini kabul ediyorsunuz.
Tabii tabii o doğru.
Enflasyon çok yüksek bu ülkede. Neden böyle? Kim sorumlusu?
Bunda hükümeti suçlamak biraz yanlış bir şey. Yani hükümetin de suçu olabilir amenna ama bizim insanlar da biraz şey. Hemen şey yapıyorlar, böyle fırsatçılık yapıyorlar. Yok, yok o zam yaptı diyor adam, direkt 500 bin lira 1000 lira zam yapıyor kiraya.
Mesela
Sebzeler aynı şekilde.
kira ve gıdaya böyle diyelim. Elektrik, su, doğalgaz, akaryakıt. Bu zamlar marketçiler ya da halkın fırsatçılığıyla nasıl açıklanabilir?
Ya her şey halkla alakalı değil. Burada hükümetin de suçu var. Ben yok demiyorum. Zaten bu seçimde biraz zor gibi gözüküyor ama benim tahminim bu seçimi de kazanır ama diğer seçimde büyük ihtimalle indirirler. Böyle giderse tabii. Şu an herkes hükümeti suçluyor.
Siz daha önce bu iktidara oy vermiş miydiniz?
Evet.
Şimdi yarın bir seçim olsa verir misiniz?
İşte o biraz düşünceli. Tam emin değilim. Son dakika değişebilir yani fikrim. Hiç bilmiyorum. Yani son bir kez şans da verebilirim. Ama dediğim gibi en fazla bir defa daha kazanır gibime geliyor. Yani bu saatten sonra değişir. Böyle yürümez yani. Zaten bu Z kuşağı dediğimiz kuşak hiçbiri hükümetten yana değil. Bunu görüyoruz zaten. O yüzden riskli, kazanması riskli. Göreceğiz. Önümüzdeki seçimlere bakacağız.
Değilsiniz. Anladım zaten. Soru soracağım da. Türk olması lazım tabii sormam için ve anlaması için. Türk bulamıyorum konuşacak. <laughs> Sizce %70 mi enflasyon?
%39 yerine %70. Sence?
Bence %70'ten fazla.
Ya
%39 demiyor kimse. Şu an TÜİK en az o açıklıyor %70 diyor. ENAG da diyor ki %157.
o bile az. Onların açıkladığına göre o bile fazla yani daha fazladır. Kesinlikle %70 olduğuna inanmıyorum.
Evet.
Sen evet demem.
Kaçtır?
Ya çok çok rahat hani %89-90 civarıdır.
Bir öğrenci olarak evet yani.
Çok rahat yani. Çünkü marketlerdeki fiyat artışına bile bakarsanız en basit yulaf mesela. Yulaf aldım. 6 liraydı ya 5 liraydı yani o bile pahalı geliyordu. Şimdi 20 lira 15 kuruş. Çok aşırı bir artış var yani. Hiç hani öğrenci biri için yulaf da hani lüks değil. Hani dayının biri çıkıp şimdi o bile lüks onu da yemeyin <laughs> dememesi için. Yulaf yani. Öyle yani yüksek
Neden böyle peki? Neden bu kadar yüksek enflasyon Türkiye'de?
yönetemiyorlar. Bunu kabul etmiyorlar artık. Yani yönetemiyorlar. Çok basit. Bunu kabullenebildikleri zaman her şey düzelebilir ama kabullenirler mi? Orası işte meçhul.
Erken seçim olmalı mı?
Olmalı ya. Ama seçimde bir şeyler değişir mi bilmiyorum. Yani seçmen hani kafasını artık kullanmalı diye düşünüyorum.
Daha kötü olma şansı da var.
Yani daha ya bu hani son zamanlardaki mülteci sorunu falan hani oy almak için mi yapıyorlar?
Ya daha iyi olacak ya da.
Muhtemelen öyle hani vatandaşlık vermeleri falan çok saçma bence. Hani düzelir mi hiç bilmiyorum. Hiç umudum da yok. Hani yeni gelen hani parti iktidar o düzeltebilir mi? Bazı şeyler hani çünkü ne kadar zararda olduğumuzu kimse bilmiyor. Hani verilere de güvenemiyoruz. Yeni gelen iktidarda hani biz düzeltemeyiz deyip daha çok batırır mı? Onlar da hani çok çok karmaşık ya. Düşündükçe böyle insan kötü oluyor ama yapacak bir şey yok. Kaderimizde bu varmış. Bunları yaşıyoruz.
Sizin var mı peki keşke bu olsa dediğiniz bir aday var mı gönlünüzde?
Mansur Yavaş ya. Keşke olsa.
Kesinlikle. Mansur Yavaş evet.
Keşke. Ekrem İmamoğlu falan da son zamanlarda bu şampiyonluk muhabbetlerinde çok batırdı. <laughs> Ya yaptığı açıklama özür diledi falan eyvallah ama yani
Evet. <laughs>
Nagihan Alçı muhabbetini mi diyorsunuz?
aynen. Sonra bir de O gazeteciler falan, o otobüs işte o fotoğraf o da batırdı. Sonra Trabzon'daki hani
Bir günde zaten bir günde zaten 45 bin takipçi kaybetmiş Ekrem İmamoğlu. Onu açıkladılar Instagram üzerinde.
ya aslında o da çok hani doğru bir şey değil ama birden hani bütün güvenin yitirilmesi, çok güveniyordular çünkü.
Evet.
Ya bence siyasilerin belli başlı şeylerde ben
Bir hata yaptı ama fazla mı tepki verildi?
ya o da var şimdi ama haklı bir tepki bence. Şimdi ben de bir Fenerbahçeliyim. Hani İstanbul'un takımı değil Trabzon. Biz mesela kaç 10 yıldır şampiyon olamıyoruz. Şampiyon olunca Trabzon'a bayrak asılacak mı? Asılmayacak. İstanbul'da asılmasının ne gereği var? Boşuna polemik yani. Gerginlik, boş gerginlik. Yanlış bir hareketti.
Ekrem İmamoğlu biraz kırgın seçmeni, evet, bu aralar.
Ya aynen.
Seçmen de aynı şekilde. <laughs> Evet.
En iyisi mantık.
Seçmen zaten, evet, Ekrem İmamoğlu'na kırıldı seçmen.
Evet, aynen.
Bu tarafın seçmeni biraz çabuk kırılıyor. Diğerleri gibi ne olursa arkasında durmuyor.
Aynen ya hakikaten öyle bu arada. AK Parti'nin seçmeni gibi değil CHP'ninki. Zaten öyle doğrusu o bence hani sen seçtiğin kişiyi her şekilde eleştirirsen doğruyu bulursun. Ama işte AK Parti'nin seçmeni biraz hani görse, biraz eleştiri yapsa falan çok güzel olacak ama nasip kısmet o günleri görebileceğiz mi bilmiyorum artık.